Ya ablamı görmek istiyorum. Ya on dakikadır hiçbir şey söylemiyorsunuz. Ya neyle suçlandığını bilmek istiyoruz. Buna hakkımız var.
Şu an bilgi veremiyoruz hanımefendi. Lütfen huzursuzluk çıkarmadan bekleyin.
Hayret bir şey ya, hayret bir şey. Al. Ablam arıyor. Ne diyeceğim ben şimdi ona?
Çiçek hadi gel biraz dinlenelim.
Alo. Abla. Tamam. Merak etme sen ablam. Merak etme. Gülru şimdi şey yani ifadesini veriyor. Sesim ya sesim niye kötü çıksın canım? Tamam tamam ablam. Biz, biz sana haber veririz. Tamam.
Çiçek bak biraz sakinleşmeni istiyorum lütfen. Ben senin yanındayım. Her şey düzelecek. Yalnız biraz bana güven.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Evet, evlilik sözleşmesi de yapmamışsınız.
Ne demek istiyorsunuz siz?
Kocanızı vuran adam eski sevgiliniz mi?
E, evet, evet ama o si- silah kendi kafasına dayamıştı. Ben elinden almak için atladım sonra boğuşurken.
Kocanızın kendi babasının silahıyla vurduğunu biliyor musunuz?
Ne?
O silahı nereden buldu?
Ona silahı siz mi verdiniz?
Ona silahı siz mi verdiniz?
Ha, hayır.
Evi basacağını biliyor muydunuz?
Kocanızın ablası sizden neden şüpheleniyor?
Kapıyı ona siz mi açtınız?
Onu içeri siz aldınız.
Kocanızı öldüreceğini biliyor muydunuz?
Bu işi birlikte mi planladınız Gülru Hanım? Kocanızı öldürmesini eski sevgilinizden siz mi istediniz?
Hayır! Hayır, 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 hayır.
Hala onu düşünüyorsun değil mi? Kardeşinle evlenmesine rağmen burada, benim karşımda hala onun için endişeleniyorsun.
Gülfem bu doğru olamaz. Gülru böyle bir şey yapamaz.
Cihan'la evlendiğini öğrendiğinde de böyle mi söyledin? Yüzüme bak. Cevap ver bana, yüzüme bak. Gülru yapmaz, yapamaz, başkasıyla evlenemez mi dedin?
Bak Gülfem. Gülru bana ne yapmış olursa olsun. Bu başka bir şey. Gülru böyle bir şey yapamaz. Bu imkansız.
Dinliyorum Haldun Bey.
Gülfem Hanım, az önce şubeden önemli bir bilgi geldi.
Evet.
Gel. Komiserim. Tamam.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz bana?
Bu ne biliyor musunuz Gülru Hanım? Bu rapor silahın tetiğindeki parmak izinin size ait olduğunu gösteriyor.
Ben, ben size anlattım. Ben silahı elinden almaya çalışıyordum.
Tetikteki parmak izi size ait.
Biz boğuşuyorduk işte yani.
Yani tetiği sen çekmişsin. Kocanı sen vurmuşsun.
Demek öyle. Tetiği Mert değil, Gülru çekmiş. Vallahi ben de bilmiyorum. Şoka girdim herhalde. Korkudan ne yaptığımı ne gördüğümü hatırlamıyorum ki. Haldun Bey, gözünüzü karakoldan ayırmayın. En ufak bir gelişmeyi kaçırmayın. Tamam. Tamam, sizden haber bekliyorum.
Ne oldu, avukatınla mı konuştun?
Basın. Haberi alan arıyor işte. Ömer, ben Cihan'ı görmek istiyorum.
Hayır, bu çok erken. Olmaz şu an.
Birkaç saniye için bile olsa. Lütfen. Elini tutmak istiyorum.
Abla?
Hiç bana bakmayın kızım. Laf dinliyor mu sizin bu ablanız? Vır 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 gideceğim gideceğim. Aa geldik Mesude, buyur hadi.
Ay. Ne oldu kızlar? Bir şey mi oldu ha? Benden mi saklıyorsunuz? Ne oldu? Çabuk söyleyin.
Yok abla, niye geldin sen?
Yani pes abla ya. Vallahi pes. Hadi eve git sen biraz dinlen, tamam mı?
Ha, hadi abla.
Gideriz. Gülrum gelsin de hep beraber gideriz. Ya ne bitmez ifadeymiş bu. Kaç saat oldu? Ha, ha çıktı işte.
Ha, abla.
Gülrum. Ablam. Hadi, hadi ablam gidelim evimize.
Gülru, bırakıyorlar değil mi seni? Gideceğiz evimize.
Nasıl, nasıl bırakıyorlar canım? Bırakıyorlar tabii. Niye bırakmıyorlarmış?
Kardeşiniz savcılık kararıyla gözaltında. İfadesi tamamlandıktan sonra nöbetçi mahkemeye sevk edilecek. Boşuna burada beklemeyin.
Ne? Korkmayın, korkmayın ablam. Korkmayın, ben bir şey yapmadım. Bir şey olmayacak, korkmayın. Abla.
Ölümden de o kızdan da kurtulacaksın Cihan. Cihan. Gülümsüyor musun? Gülümsüyor.
İstemsiz bir kas hareketi Gülfem Hanım.
Aşkım, çok özledim seni. Çok bekledim. Nerede kaldın?
Bebeğim beni merak mı etmiş? Babamlaydık biraz. Erkek erkeğe takıldık. Biliyorsun yakaladığımı bırakmıyor.
Biliyorum. Ama sen de biliyorsun, ben de yakaladığımı bırakmam. Bu gece de benimsin. Yarın da benimsin.
Ama yarın hastaneye gitmem lazım. Biliyorsun.
Bakıyorum yine çok çalışkansınız. Doktor bey. Doktor Cihan Sipahi. <laughs> Tamam. Hastalarım beklemez biliyorum. Ama bu gece bizim dediysem bizim.
Bizim olsun o zaman.
Cihan Sipahi. Seni seviyorum. Seni seviyorum.